Ah ah. Sanki denizde değil de Nadime'in gözlerinde gideyim ufka.
Kaptan!
Lan!
Çayın geldi kaptan.
Oğlum bu şekilde çay mı getirilir ya? Ne bağırıyorsun öyle? Karşılık da vermiyor ya. Ha? Senin gibi bir şey olmaz olsun. Çık git lan. Çık lan. Öyle bakma ters ters. Çık. Hayret bir şey ya. Kuzey olsaydı böyle mi olurdu? En azından bir karşılık verirdi. Bir dalaşırdık. Bir, bir heyecan olurdu. Bir şey olurdu yani. Ulan Kuzey alacağın olsun yani. Kendimi çorarımdan soğuttun beni. Ulan sen de olmasan ben bitmişim ya. Canım karım. Efendim boncuğum benim, bir tanem, güzel gözlüm, pilla gözcüğüm benim. Söyle.
Sonra gururlaşırız. Şu anda ben çok mühim bir mesele üzerindeyim. Sen Yıldız'ı gördün mü bugün? Söyle bakayım.
Beni bunun için mi aradın Nahide? Ben burada senin gözlerine sefer düzenleyeyim. Gözlerine dalıp dalıp uzaklara gideyim. Sen bana bacımı sor.
He, Yıldız'ı görmedin yani. Ee, bu kadar sinirli olduğuna göre Kuzey'i de görmedin he?
Beni önce Kuzey terk etti, sonra sen terk ettin Nahide. Kuzey Yıldızı İlk Aşk gemisi sefere çıksın gitsin diye benim seferin gemisini batırdın yani.
Ya Seferim, balım, Allah aşkına. Az geri bas ya şu içindeki romantiği. Vallahi mevzu çok mühim ya.
Ne oldu? Gene mi küstü o Yıldız'la Kuzey?
Küsmek ki hem de ne küsmek. Sen bu bacın Kuzey'e öyle bir şey etmiş ki... E, Kuzey bacını bir kez daha terk etmiş.
Ne yapmış bacım? Dereye mi atmış? Kafasını mı yarmış yine?
Vallahi onları etse daha iyiymiş. Kaç yaşındaki adamın gururuyla oynamış. Git karının seni aldattığı adamla görüş, ihanet kanıtı iste demiş.
Niye? Kuzey'i katil edip ömür boyu hapislere sürünsün mü istemiş benim bacım?
Ay ben ne bileyim sen bacın ne istedin ya. Bir anlasam ah bir anlasam. Neyse Seferim sen çok açılma da şu Kuzey'le Yıldız'ı bir bulalım biz.
Vallahi Nade ben bu gidişle öyle bir açılacağım ki T Rusya'ya kadar gideceğim. Sen anladın onu.
Bak şimdi lafa bak bak. Bak şimdi bana gelecekler ha. Neyse kapatıyorum. Akıllı ol aklını almayayım. Hadi öptüm.
Ha. Hala bak buz gibi çay ya. Oğlum bundan sonra bana sıcak çay getirin.
Hemen kaptan.
Oğlum oradan bekliyorsun. Çık. Çık şuradan. Çık. Aklımı aldı ya. Allah canına. Çık. Çık. Hayret bir şey ya. Burada jet ski'yle mi gezilir? Öte yanda jet ski yapın.